Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ömer. Bugün değişik bir seriye başlayacağız. Nasıl bir seri olduğunu hemen anlatayım size. Şimdi ben bir şeye karar verdim. Böyle bir seri olacak olsun diye dedim. Olsun dedim. Şimdi ben size heykeller yapacağım ve bunun tanıtımlarını göstereceğim. Böyle değişik heykeller yaptım şimdiye kadar. Arkadaşlar bu büyük sergiyi yakında size tanıtacağım ve çekmeye çalışacağım. Eğer çok like gelirse, like patlaması gelirse böyle bunu size çekmeye çalışacağım arkadaşlar. Hemen bu kılıncımızın nasıl yapıldığını size göstereyim. Şimdi arkadaşlar, eğer bilmediğim yerlerde yandan bakabilirim. Şimdi şuraya şöyle tam yanında yapalım da. Şuraya şöyle 3 blok koyuyoruz. Sonra üstüne çıkıp şöyle yapıyoruz. Bunu da böyle yapıyoruz. Sonra içine bu elmas bloğumuzu koyuyoruz. Özür dilerim arkadaşlar, hastayım. Sonra tamam. Sonra şunu şöyle, şunları şöyle koyuyoruz. Şunu şöyle, şunları şöyle. Kaç katlıydı bu? 3 mü? Tamam. Şimdi hemen başlayalım. Şu obsidyenle etraflarını çevreleyeceğiz böyle arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Şimdi öyle yapacağız. Burası çok karışık. Şimdi buna bakmam lazım, kusura bakmayın. Şimdi şuradan tamam. Bir dakika, yanlış oldu. Evet, böyle. Böyle yapıyoruz arkadaşlar. Şu siyah bloğun tam yanına koyuyoruz. Onun alt çaprazına, alt sağ çaprazına 2 blok. Sonra alt çapraz, alt çapraz 2 tane koyuyoruz obsidyen. Sonra şunu şöyle yapıyoruz. Aynen. Buraya 2 blok olacak şekilde. Şöyle bir tane çapraz koyuyoruz. Şöyle 2 çıkacağız. Şöyle. Özür dilerim. Heh. Şimdi böyle bir şekil alacak bu. Yok. Şimdi bu böyle bir şekil alacak. Bakalım nasıl görünüyor. Heh, şöyle.
Sonra üstten yapacağız. Şöyle şuraları diamondla kapat. Aa, tavuk girdi. İçinden tavuk geçti. Şuraları diamondla kapatalım. Elmasla. İşte buraları zor. Böyle miydi? Böyleydi sanırım. Aynen. Şuradan iki adım. Şöyle. Sonra buraya bir elmas blok. Şuraya bir tane elmas blok. Şurayı kırın. Şöyle. Şurayı kıralım. Şöyle bir şekil alacak arkadaşlar. Şu işlerini dolduralım. Ve sonrası çok kolay artık. Sonrasında buradan burayı böyle obsidyenle, bir dakika bir dakika. Böyle. Sonra buradan böyle çıkacağız. Böyle böyle istediğiniz kadar büyütebilirsiniz bunu. Dur, yanlış oldu bu. Şöyle. Aynen böyle. Şunları bir kıralım lütfen. Heh. Şuradan şöyle çıkalım yavaş yavaş. Şöyle şöyle. Dediğim gibi arkadaşlar, bunu istediğiniz kadar uzatabilirsiniz. Yani bir sınırı yok. Ben biraz iki kat daha uzatayım bunu. Ve sonrası çok kolay. İçini boyayacağız. Böyleydi aynen. Tamam, bu bu kadar olsun.
Böyle böyle. Arkadaşlar bu seriyi uzatacağım bayağı. Şimdi burasını anlayamadım. Heh, şunu kır. Şimdi burasını böyle getiriyoruz. Şunu bir adım daha çıkacağız. Şurayı da bir adım çıkacağız galiba. Evet. Şimdi arkadaşlar içini boyama kısmına kaldı. İstediğiniz gibi yapabilirsiniz. Iron yapabilirsiniz, altın yapabilirsiniz, demir. Tahta yapabilirsiniz istiyorsanız. Şimdi hemen hızlı bir şekilde bunu boyayayım. Ve evet. Kılıncımız hazır halde. Bu biraz daha büyük oldu. Time set çekelim. Bakın bu biraz daha küçük, bu biraz daha büyük. Yani şurada bir sıkıntı oldu herhalde. Onu siz halledersiniz. Bir de bu geniş. Hemen onu düzeltelim mi aslında? Evet. Hani dediğim gibi siz düzeltebilirsiniz eğer. Şey yapabilirsiniz. Hani ben sizin daha iyi anlamanız açısından şey yapıyorum. Yeter ki siz anlayın da. Başka bir şeye gerek yok. Evet arkadaşlar, böyle bir kılınç oluyor bu da. Aynen böyle. Evet. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bu seriyi dediğim gibi uzatacağım. Eğer çok büyük bir like patlaması gelirse şunu da göstereyim size. <coughs> Bunu tanıtımını göstereceğim size. Eğer çok büyük bir like gelirse böyle kılınç var elinde böyle. Herobrine denilen çok gerizekalıca yapılan bir canavar.
Burada Creeper kafasını eziyor ayağıyla hatta arkasından. Böyle bir şey bu da, siyah siyah saçları, esmer, yakışıklı böyle. Yakışıklı birisi. Evet arkadaşlar, bir dahaki video ile görüşmek üzere ve bay bay.